Dünya küçük diyene kanma. Yerini bilemem, sesini duyamam. Yüreğim paramparça. Yarını bilemem, sözümü tutamam, yok. Dönüş geri, çıkmaz sokaklardan sen yine kurtar beni. Karanlıklardan yanımda kal, benimle kal. Dünya unutsun bizi.
Oğlum. Baba.
Yanımda kal, benimle kal. Dünya unutsun bizi. Dili var mı yok, sırrı var mı çok, bilen var mı yok. Dünya unutsun bizi.
Burada yatmıyorsun. Yastığınla çarşafınla yukarı çık hadi.
Nasıl bir yer bu dünya?
Hadi oğlum gidelim gel. Çocuklar biz yatıyoruz, iyi geceler.
İyi geceler.
Biz de yatalım mı artık?
İyi geceler baba.
İyi geceler.
Sana da. <gasps> Aylin abla şunlara bak. Bunları sen mi yaptın?
Hayır, ben yapmadım ama kimin yaptığını biliyorum sanırım.
Yaşasın. Artık yatağımda babamı görebileceğim.
Tilki, uyudun mu?
O sendin değil mi?
Kim bendim?
Tavana yıldızları koyan.
Ben bu konuşmamızı bir yerden hatırlıyorum. Bu sohbeti ona sayalım. Şimdi de uyuyalım, olur mu?
Hani ağacın altında konuşurken bana beni çözemezsin, boşuna uğraşma dedin ya.
Ne?
Ben seni çözdüm.
Hı.
Ukala ve hiçbir şey umurunda değilmiş gibi davranıyorsun. Bu senin savunma mekanizman. Hassassın ve bunu hiç kimsenin bilmesini istemiyorsun. Belki geçmişte çok kötü şeyler yaşadın. Bilmiyorum ama burada bizimle çok mutlusun. Gerçi bunu ölsen bile itiraf etmezsin ama. Zeynep'i çok seviyorsun. Hatta onun için canını bile verirsin. İşte bu yüzden uyumadan önce babasını görebilsin diye tavanı yıldızlarla kapladın. Bildin mi?
Bilemedim. İyi geceler.
Sana da iyi geceler Tilki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.